Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle beraber kursların projesi yapacağız. Sanırım 3 videoda biz bunu tamamlarız gibi geliyor bana. Bu öğrenmiş olduklarımızı kullanabileceğimiz böyle basit basic bir uygulama yapalım sizlerle beraber. Nasıl bir uygulama olacak yalnız? Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir tane sayfamız. Bu sayfamızın şurasında bir header olacak. Buraya header'ına işte kurslarım falan yazdıralım. Daha sonra buraya da kurslarımızı listeleyelim. Şöyle dörtlü olacak şekilde ve yan yana. Bunların içinde resimlerimiz, başlığımız, açıklamamız, fiyatımız, linkimiz falan olsun. Bunlar bu şekilde yan yana listelensin. Çok basic bir uygulama yapacağız. Burada tabii ki de use state'leri falan kullanacağız. Importları kullanacağız. Komponentleri, props'ları, listelemeyi, map'leri, birçok şeyi kullanarak güzel bir uygulama çıkacağına inanıyorum ben. Bu arada camı kapatacağım arkadaşlar. Ses geliyor, bir dakika. Videomuz çöp olmasın. Böyle bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben kursların projesi yapacağım ama çekiniyorum bir yandan da hangi kursları yapacağım? Benim buradaki Udemy'deki kurslarımı yapacağım. Reklam gibi geliyor belki size ama almayın arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Satın almayın. Benim için bir önemi yok. Sadece bir <laughs> örnek yapacağım. Yani sakın reklam yapıyormuşum gibi algılamayın. Kırılırım yoksa. Sadece 4 tane kurs var. Bundan nasıl bir malzeme çıkarabilirim? Ya böyle bir uygulama yapayım dedim. Karar sizin arkadaşlar. Hiçbir problem yok benim için. Şimdi ben burada projemi açtım. 7. projemi. Ve bu projemin SRC'sinin içerisinde Images adında bir folder açtım. İçine de projelerimi, kurslarımı koydum arkadaşlar. Proje diyorum, pardon. Daha sonra buraya geldim. Gördüğünüz gibi Images folder altında benim kurslarım burada görünüyor. Ve bunu buraya import ettikten sonra projemize başlayalım arkadaşlar. Index.css'i pırıl pırıl yaptım. Main.jsx'i şuradaki strict modları temizledim. App.css'i falan da temizledim. Temiz bir projeyle başlayacağız. Index'teki şunu da sileyim. Bunu da göstereceğim sizlere. Şimdi nur topu gibi bir projemiz <laughs> hazır. Şuraya da hazır title'ına da şey yapalım. Index.html'de. Udemy kurslarım diyelim. Projemiz ayakta mı? Bakın title'ımız da şurada değişmiş oldu. Şimdi ilk başta header'ı yapalım arkadaşlar. Geleceğim buraya. SRC'nin üzerine new file diyorum. Header.jsx diye bir komponent açtım. RFC'yi diyerek bunun içerisini dolduracağım. Nasıl bir header'ım olsun? Bunun içerisine geldim. Senin style'ını dışarıda da verebiliriz, içine de verebiliriz. Hiç fark etmez. Hatta Daha düzgün olsun. CSS diye bir folder açtım. Bu CSS folder'ımın içerisine de arkadaşlar CSS dosyamı açacağım. Header.css diye bir tane dosyamı açıyorum. Bu header.css'i burada kullanabilmem için arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Bunu import etmem lazım. Import diyorum. Benim şöyle yapıyorum. CSS folder'ımın içerisinde header.css diye bir dosyam var ve ben bunu import etmek istiyorum. Zaten hani CSS'lerde class name nedir, class nedir, ID nedir falan bunları biliyorsunuz. Bu kursun zaten gerekliliklerinden bir tanesi. Şimdi ben CSS dosyalarımı, özelliklerimi buraya yazacağım. Geldim, bir tane class oluşturuyorum. Header dedim. Header'ımın özellikleri ne olsun? Width'i %100 olsun. Height'ı ne bileyim 50 piksel olsun. Arka plan rengi ne olabilir? Şuradan maviyi seçelim ama seni kullanmayacağım Pikachu diyorum. Yerine geldim. Böyle bir tonlarına bakalım. Az önce bir ton yakaladım, güzeldi ya. Buraya bakalım. Şu iyi gibi arkadaşlar. Böyle bir renk verelim. Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Şimdilik header'ımın özellikleri bunlar olsun. Geldim bu header'daki CSS'teki header'ın class'ını kullanabilmek için ne yapacağım? Buraya geldim. Sizler dilerseniz style deyip iki süslü parantez açıp bıdı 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 buraya özelliklerinizi yazabilirsiniz. Ama ben kodların daha derli toplu olmasını istediğim için class name'ler vereceğim. Class name dedim. Benim header adında bir class'ım var. Bunu burada koydum. Eğer ki siz buradaki CSS'i import etmeseydiniz class name'deki şu, pardon, şunun içerisindeki header class'ını algılamayacaktı arkadaşlar. Ben header komponentini açtım ama kullanmadım. Kullanmazsanız ekranda hiçbir çıktı göremezsiniz. App.jsx'ime geliyorum ve diyorum ki baba, benim header diye bir komponentim var. Seni burada çağırıyorum diyorum. Çağırdığımda böyle bir çıktı almış oldum arkadaşlar. Ama biraz koyu gibi geldi bana. Şunu birazcık daha şöyle açalım. Şöyle biraz daha açılmış olsun. Bir tık daha açacağım şöyle. Bu şekilde olabilir. Çok da önemli değil. Bunun sağından ve solundan boşluklar kaldı. Bunları temizlemek istiyorsanız index.css'e geleceğim. Arkadaşlar, body'nin kendine ait bir margin'i ve padding'i var aslında. Bunların ikisine de sıfır çaktığınızda sağdaki soldaki boşluklardan da kurtulacaksınız. Yüksekliği biraz az olmuş. Şuna geleyim. 70 piksel diyelim. Daha güzel olur böyle.
Bakın, şuradaki header.jsx'te şu header class'ını kullanırken import ettik ya. Baba, bunu import etmezseniz CSS özelliklerini algılamayacaktır arkadaşlar. Bunu da uyarayım baştan. Gördüğünüz gibi. İki şekilde import edebilirsiniz. Bir class name vererek CSS dosyasında tanımlayıp import edip burada gelip class name ile verebilirsiniz. Dilerseniz de style taglarını açabilirsiniz. Ben proje adam akıllı olsun diye bu şekilde ilerleyeceğim. Daha derli toplu olsun. Header komponentini de app.jsx'te çağırdım. En üstte bu çıktı. Mesela buraya gelip p nokta Ali dersem mesela bundan header'dan sonra Ali yazar. Kodlar yukarıdan aşağıya doğru app.jsx'te render edildiğinden dolayı arkadaşlar şu şekilde sırasıyla React bunları render etmiş oluyor. Bütün uygulamanızı sarmalayan şey app komponenti. Bunun içine sırasıyla kodlarımızı yazıyoruz aslında. App'i render etti. Bunu aldı. Return etti aslında app'in içine ve burada bunun çıktısını gördük. Şimdi header'ı yaptık. Header'ın içerisine bir tane daha div açıyorum. Diyelim ki Udemy kurslarım olsun. İçinde böyle bir yazı yazsın. Geldi buraya. Tabi bunların hepsini büyük yazalım. Udemy kurslarım olsun. Buna da bir CSS özellikleri vermek istiyorum. Ne diyelim? Geldim buraya. Bunu uçurdum. Title diyelim. Class'ımızın ismine title'ı, font family'si Arial olsun. Font weight'i bold olabilir. Font size'ı ne yapalım? 25 olsun. Şöyle bir kaydedelim. Ve color'ını vermek istiyorum. Color'ı white olsun. Tabii bunu ben şimdi title'ı kullanacağım. Title'ı buradan aldım arkadaşlar. Benim buradaki div'imin class name'ine title class'ımı verdiğimde özelliklerim buraya oturdu. Bu burada çok yukarıda kaldı. Buna bir margin vermemiz gerekiyor. Geldim. Ya margin diyorum, özür dilerim. Padding vermem gerekiyor. Padding top 25 piksel diyorum. Bu şekilde ortaladım. Şöyle de yapabiliriz. Padding üstten alttan 25, sağdan soldan 10 piksel boşluk bırak da desem böyle daha güzel olacaktır diyorum. Bu şekilde header'ımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Hatta ben dersleri çok sıkıştırmamak adına bu dersi bu kadar yapacağım. Header'ı tanımladık. Projemizi açtık. Buradaki resimlerimizi import ettik. Bu resimlerimizi import ettikten sonra bir header komponent açtık. Onun da CSS özelliklerini tanımladık. Burada import ettik CSS'imizi. Burada kullandık arkadaşlar. Bunu da projemizde aktif olabilmesi için app komponenti içerisinde çağırdım. Ve bu şekilde çıktığımızı aldık. Bir sonraki derste de arkadaşlar Bu bizim buradaki resimlerimizi import edip içerisine değerlerimizi giyip bu data setini oluşturup bunları alt komponentlere props geçme işlemlerini yapalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.